Merhaba oyun severler, ben Deniz Yukarıçukur. Bugün GTA 5 ile birlikte sizinleyim. GTA 5'te süper araba modları serisine başlıyoruz. Biliyorsunuz ben bu seriyi GTA San Andreas için başlatmıştım. Onda 4-5 bölüm falan çektik. Artık bu seriyi GTA 5'e taşıyorum. Şimdi her zaman gibi şimdi diyerek başlıyorum. <laughs> Her konuşmamdan sonra şimdi diyorum. Şimdi fark ettim bunu da. <laughs> Neyse, F8 yaptım. Vehicle Options, Vehicle Spanner, Favorites. Buraya daha önce kaydetmiştim. Lamborghini Veneno ile başlıyorum gençler. Lamborghini Veneno. Bakın mükemmel bir araba. Burada arabalar daha da enfes. Tabi oyun mükemmel olduğu için arabalar da mükemmel gözüküyor. Radyoyu kapatalım. Şuradan radyoyu kapatalım. Evet, içi bu şekilde görüyorsunuz. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın. Mükemmel bir iç tasarıma sahip. Lamborghini Veneno. Mükemmel bir araba. İçeriden sürüşü de bu şekilde. İçeriden biraz zor gözüküyor etraf. O yüzden içeriden sürmeyeceğim. Bu şekilde görebilirsiniz. Rengini ne yapalım? <clears throat> Rengini değiştirelim. Beyazı buldum. Tamam, şimdi efsane oldu. Biraz sürüş testi yapalım. Ezme testi <laughs> yapalım. Bu videolarda gençler dayanıklılık testi de yapacağız. Bakacağız arabalar ne kadar dayanıklı, ne kadar değil. Bu araba neyin yerine geliyordu? Lamborghini Veneno şeyin yerine, Zentorno'nun yerine gençler. Bu arabayı ben Zentorno'nun yerine ekledim. Gerçekten mükemmel bir araba. Oyundaki Zentorno'nun yerine işte bu gördüğünüz güzelim Lamborghini Veneno geliyor. Şimdi birazdan sıradaki arabaya geçeceğim. <clears throat> Bu arada beni sosyal medyadan takip etmek istiyorsanız çoğu videoda söylediğim gibi DNZYKR kullanıcı adımı aratarak Instagram üzerinden beni ekleyebilirsiniz. Facebook üzerinden de Deniz Yukarıçukur yazarak Facebook üzerinden beni ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda neyse çarpmadım. <laughs> Aynı zamanda Facebook grubumuzu da bilmeyenler için buradan hatırlatayım. Videonun açıklama kısmında linki var. DNZ ailesi Facebook grubumuza katılmanızı hepinizi bekliyorum. Sadık fanlarımız. Hepinizin katılmasını bekliyorum. Evet, bu kadar artık kaza yapmadan sürdüğümüz yeter. Telefon niye açıldı lan? Araba kullanırken telefona bakmayın bak, kaza yaparsınız.
Haydi bakalım şunu bir parçalayalım. Oh! Evet, sağlam. Sağlamlık testten geçti arkadaşlar. Gördünüz ne biçim vurdum. Gerildim gerildim. Geçirdim arabaya ama arabamıza bir şey olmadı. Lamborghini Veneno'ya bir şey olmadı. Sağlamlık testinden geçti. Şimdi şu arabayı bir yere götürüp patlatalım hadi. <laughs> Trainer yardımıyla şu an uçuyorum. Bu arada GTA 5'te videonun başında dediğim gibi birbirinden çılgın videolar gelecek gençler. Yani ilerleyen haftalarda hazır olun. GTA 5'te birbirinden ilginç, çılgın konseptli videolar gelecek. Ortak videolar gelecek. Şimdi bu arabayı da patlatalım. Evet, güzelim <laughs> Lamborghini Veneno'yu haşet ettim şu an. <clears throat> Sıradaki arabamız. Ha, bu arada hangi arabayı istiyorsanız yine San Andreas'ta gibi yapacağız gençler. Hangi arabayı istiyorsanız yorumlara yazın. Abi deyin şu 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 arabayı ekle. İsteklere göre en çok yazılan arabayı her bölümde 3 araba, en çok yazılan 3 arabayı ekleyeceğim. O yüzden yorumlara hangi arabaları istediğinizi yazarsınız. Çıkan arabaları yazmayın yalnız. Mesela bu 3 arabayı yazmayın. Audi R8. Güzel. Bu renk güzel oldu. Mavi. Audi R8 arabamızda bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi Audi'mizi de sürelim bakalım. Yine dış görünüşe geçiyorum. Buna da şimdi yine hız testi, şey testi yapacağız. Bu arada bu San Andreas da dediğim gibi San Andreas'ta sürdürüyorduk bu seriyi. GTA 5'e geçirdik şimdi. Yani bu serimiz biraz o sohbet muhabbet şeklinde olacak. Yani bunların için sohbet muhabbet de edeceğiz. Sizden yorumlar alacağım kanalın gidişatıyla ilgili. Mesela bir sonraki bölümde soru cevap yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki araba modları serisinde soru cevaplar yazarsınız. Hangi soruları sormak istiyorsanız. Tabi videoda değil, bir sonraki videoda açıklayacağım onu. Yani bu araba modları videoların içerisinde de ufak ufak duyurular, şeyler yapacağım. Yani bu araba modları serimiz GTA 5'teki sohbet, muhabbet, duyuru şeklinde olacak. Bir yandan muhabbet edeceğim sizlerle. Bir yandan da arabaları tanıtacağım. Şu an şehirdeki turumuza devam ediyoruz. Galiba arabanın şu an hiçbirini vurmadım. Evet. Çok güzel gözüküyor bakın. Audi gerçekten mükemmel gözüküyor. Acaba bu eklediğim arabaları modifiyeye götürsem bir şey olur mu bilmiyorum. <laughs> Şu an oyundan atar diye korkuyorum. Bu moddan, bu videodan sonra deneyeceğim onu.
Eklediğim arabalar modifiye edilebiliyorsa harika olur. Bir sonraki videolarda modifiyeye de sokarız arabaları. Yani bu trailer'dan doğru değil de modifiyenin içine gireriz. Öyle yaparız. Bu arada hala çarpmadım ha. Muhteşem sollamalar atıyorum böyle. Muhteşem makaslar atıyorum. Aman Allah'ım. Ne yapıyorum ben? Aa, en sonunda çarptım. <laughs> Böyle bir çarpma yok ya. Şuraya bak, haşat oldu. Kaç? Evet. 2 ölü. <laughs> Şu da yaralı. Sen de öl. Haşat edin bari etmişken hadi. Ya tekerlek de gitti galiba. Bir tekerlek gitti. Sürekli araba bakın. Sola doğru kayıyor sürekli. Acayip bir şey oldu şu an. Araba gitmiyor lan. Dur, FPS modun içindeyken kaza yapacağım. Araba gitmiyor yalnız şu an ha. Bayağı bayağı kaplumbağaya bağladı araba. Frenleri bozuldu gençler araba. <laughs> Araba haşat oldu haşat. Yemin ediyorum araba haşat oldu, gitmiyor. Ferrari ile yaparız artık. Evet, şimdi sağlamlık testi bakın. Sağlamlık testini ben silahla yapıyorum direkt böyle. Direkt sağlamlık testi bu şekilde. Yalnız şeyler gözükmüyor. İzler yok. Herhalde araba mod olduğundan kaynaklı. Mermi atıyoruz. Kurşun geçirmez gibi araba. Şuraya bak. Aa, patlama, motoru yandı. Vallahi yandı. Hadi ben de sana yardımcı olayım. <laughs> Neymiş bakalım son arabamız? Ferrari la Ferrari. İşte burada. Tabii Ferrari hangi renk olur? Hangi renk olabilir? Kırmızı. Kırmızı olur. Niye siyah veriyorsun Ferrari'yi bize? Bakın bunun içten sürümü iyiydi. Mükemmel. İşte Ferrari la Ferrari. Kendimi şu an araba fuarında gibi hissediyorum ha. Harbiden mükemmel. Şuraya bakın. İç dizaynına falan bakın. Süper ya. Direksiyon Full HD full 4K kalitesinde. İçten görünümü de güzel. İçten sürebiliriz bakın bunu. Yani direksiyonum olsa daha iyi olurdu. <laughs> Klavyeyle sürmek zor oluyor. Gerçekten mükemmel. En çok ben bunu beğendim. Siz hangisini beğendiniz bilmiyorum ama arabayı parçalamak istemiyorum şimdi. En çok ben bunu beğendim. Direksiyon dönüşü nasıl, hızlı mı? Aynen bak, hiçbir sıkıntı yok. Burada da bakın. Ah, neyse çarpmadım. İETT otobüsü var. Güneşli, Bağcılar, Yenibosna, Şirinevler, Yusuf Paşa, Yusuf Paşa da be. <laughs> Yusuf Paşa, Beyazıt, İETT Büyükşehir Belediye Otobüsü, şanlı Türk bayrağımızın arkasında. Bunların hepsini ben size GTA 5 Türkiye modunu göstermiştim gençler. Şu an GTA 5 Türkiye modunun da içerisinde oynuyoruz aynı zamanda. Devam ediyoruz. Allah'ım, ters yola girdim ya. Ne yaptım ben? Evet, ters yolda Ferrari sürmek. <laughs> Ters yolda Ferrari sürmek. Bakalım ne yapacağız.
Çok fena çarptım. Çok fena çarptım. Ağzıma sıçtılar. Ağzıma sıçtılar. Öyle bir boka girdim ki şu an. Bu boktan nasıl kurtulabilirim? Aha böyle kurtulurum. Hadi bakalım şöyle. Oha, içindeki şey ne kadar parladı. Ben bir grafik modu yüklemiştim buna. GTA 6 grafik modu. Ondan beri şu ışıklar parlıyor oyundaki. Allah. <laughs> Dünyam ters. Oha lan motor. Direkt motor gözüktü. <laughs> Oğlum yalnız motoru mükemmel yapmışlar oğlum ya. Şuraya bakın gençler ya. Ferrari motoru var. Manyak bir şey olmuş. Of of of. Süper, bayıldım harbiden. Harbiden bayıldım. Bakın yeni model Ferrari. Önü açık. Motoru açık. <laughs> Ferrari artık böyle satılacak. Bu arada ileriden bakın BİM kamyonu da geçti, gördünüz mü? <laughs> Sürüşe devam edelim bakalım. Arabayı nasıl böyle süreceksek. Ha neyse, tamir edeyim şunu ya. Böyle kepaze gibi. Şurada bir yerdeydi tamir. Aynen. Tamir oldu. Az daha çarpıyordum. Bakalım şimdi kaza testi yapalım. Kaza testinden sağlam çıkacak mı? Evet, çıkamadı. <laughs> Uçtum. Uçtum. Hastaneye götürün beni. Hastaneye götürün. Ölüyorum, hastaneye götür dayı. Dayı ölüyor. Aa, işaret yaptı. Ağzına sıçtımın herifi. Gel lan buraya. Senin ağzına. Aa, aparkat. Michael vuruyor. Sağlı sollu vuruyor. Sağlı sollu. Sağlı sollu. Of, o ne biçim vuruş. Smackdown Michael. Götüne çüküne her yerine vurdu ve gebertti onu. Ağzına sıçtımın herifi. Geber. Sütaş lezzet. <laughs> Ya arabaya bir şey olmadı, bize bir şey oldu ya. Hadi bakalım yine ters yolda gidiyoruz. Michael çıldırdı gençler. Ters yolda gidiyor. Önüne gelenin zıbartıyor. Şuradan. Evet. Park edelim. <laughs> Park edelim ve videoyu sonlandıralım. Evet gençler. Her zamanki gibi yine videomuzun sonuna geldik. Her videoda olduğu gibi maalesef buluşmak varsa ayrılmak da var. Evet gençler, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki GTA 5 videolarında ve diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi kapat, hadi tamam. Hadi kapatın videoyu.